Of ya, 10 dakikalık yolu 2 saatte geldim. Bu çok yavaş gidiyor motor ya. 25 kilometre saatle gidiyor. Şu köye gideyim de bir arsa alayım. İnşallah şöyle bir tarlam olur ya. Şöyle gidelim. Mahmut var mı şurada? Şöyle dönelim mi? Ha, şurada Mahmut'u gördüm. Anam satılık diyor. İnelim. Mahmut ne yapıyorsun?
Hani iyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Bu arsa galiba satılık yazıyor. Satılık mıdır?
Hani evet la, satılık.
Ben alabilir miyim? Benim 64 liram var da param yok. Ben fas fakirim çünkü.
Hani tamam, benim de paraya ihtiyacım var, 64 liraya alabilirsin.
Tamam Mahmut, 64 liranı atıyorum. Şöyle atayım. Al Mahmut, hayrını gör.
Hani teşekkür ederim la, hayırlı olsun.
Sağ ol Mahmut, sağ ol. Evet arkadaşlar, şöyle bir arsa aldım. İnşallah güzel bir ev yapabilirim buraya. Hemen gidelim. Şurada oduncu görmüştüm. Odun alıp ev yapacağım. Odundan ev olsun. Çünkü ben fas fakirim. Şöyle gidelim. Selamun aleyküm oduncu.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ben odun almak istiyorum da sende odun var mı? Param da kalmadı.
Tabi alabilirsin. Paran yoksa sana balta vereyim, arkadan odun topla benim için.
Tamam. Nerede balta?
Şu sandığın içinde.
Tamam, ben alıp şuradan odun toplayacağım. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz.
Abi sana kaç tane odun lazım?
30 tane olsa yeter.
Tamam topluyorum. Evet, 6 oldu. 10 oldu. Baya da büyükmüş arkadaşlar ağaçlar ya. Neden olabilir acaba? Yorumlarda yazın. Şöyle toplayalım. 16, 17, 20 oldu. 10 tane kaldı. 24. Şuraya da alalım. Şöyle 30. Abi topladım.
Tamam tamam, getir.
Getiriyorum abi. Şöyle 30 tane ağacını attım.
Tamam, şimdi sandıkta odunlar var ev yapmak için. Onları al ve evini yapmaya başla.
Tamam hemen alayım şuradan. Şunların hepsini alayım arkadaşlar. İnşallah evimiz güzel olur. Öyle hepsini aldık. Görüşürüz abi.
Görüşürüz, görüşürüz.
Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, arsamızı da aldık. Mahmut daha burada. Gider o da. Şimdi ne yapalım? Şu direkleri arkadaşlar bundan yapacağım. Şuradan şunu kırayım şöyle. Şuradan direğini koyalım. Kaç tane yapalım? Şöyle bir iki tane kalsın buraya da. Sınırları belli edelim. Sonra komşumuz kızmasın bize. Bizim yerimize geliyorsun diye. Şöyle satılı da kıralım da artık benim burası. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane yapacağım ya. O kadar yükseklikte olsun. Yoksa ben çok odunumuz da yok zaten. Şöyle burayı da kıralım. Evet kırdık, hemen şuradan şu blokları alalım arkadaşlar. Meşeyi çok severim. Meşeden yapacağım. Gerçi meşeyi sevmem arkadaşlar. Elması severim de fakirlikten artık ne yapalım. Şurası da tepesi. Şöyle. Şurada bir cam olsun. Şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köşeyi bitirdim. Şurada bir tane pencere koyacağım. Şuraya da koyayım diyorum. Hemen şurayı da kıralım arkadaşlar. Bu taraf bitti. Şimdi Şu giriş kısmını yapalım. Şöyle kıralım burayı da. Arkadaşlar motorum bile yoktu. Arkadaşım sağ olsun bana bir tane motor ödünç etti. Onu da geri vereceğim. Çünkü benim değil arkadaşlar. Tek bu arsa benim. Aa, odunumuz bitti. Hemen şuradan bir odun. Ya bu değildi arkadaşlar. Yanlış koyduk. Hemen şöyle koyduk. Kapımızı nereden yapalım? Buraya cam olmasın ya. Bir tane olsun cam. Camı ne yapacağız arkadaşlar ya? Bizi görürler hemen. Şöyle bir tane cam yeter. Mahmut kaçırsana ya. Şurayı kıralım. Buraya kapı yaparız. Kapıyı da sonra koyacağım arkadaşlar. Çünkü kapı alacak param yok. Şöyle bir cam yapalım arkadaşlar. Dik bir cam. Aynen. Öyle bir cam yaptık arkadaşlar. Şuraları da kıralım. Arkayı cam yapmayacağım. Aynı kenarları da cam yapacağım. Arka düz olsun. Arkaya bakmaya gerek yok zaten. Arkanın manzarası yok. Şöyle. Heh. Güzel oluyor arkadaşlar, güzel. Evet arkadaşlar şu köşeleri bitirdim hepsini. Şimdi şurayı şöyle iki tane kapı koyacağım. Onu sonra alırım. Ben kapatalım. Kapansana arkadaş. Üste çıkmam lazım ya. Yukarıyı kapatmamız için. Öyle bir üste çıkalım. Üstüne ile kapatalım. Üstümüzde merdivenler var. Merdiven tarzı. Anam merdivenle kapatayım ya. Bir katman böyle gitsin, sonra düz kapatalım ya. Çünkü çok uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yoruldum. Zaten fakirim, karnım aç. Evet arkadaşlar hallettim, şöyle çatımızı da yaptık ama yağmur yağıyordu işte arkadaşlar. Allah'tan hemen bitirdim. Şöyle cam vardı arkadaşlar. Şu camı da camları koyalım. Soğuk girmesin. Üşümeyelim. Şöyle koyduk. Buraya da koyalım. Çok güzel ha. Şöyle camları. Ama kapım yok. Bu basamaklardan döşemeyi planlıyorum şöyle. Allah ben niye game moddayım? Mahmut sen mi yaptın?
Hani evet la, sen daha kolay yap diye evini.
Anam teşekkür ederim Mahmut. Allah game moddayım. İlk defa game moda girdim arkadaşlar. Öyle hemen döşleyelim o zaman. Mahmut'un sayesinde ya. Vallahi Mahmut'u seviyorum. Bazen sinir ediyor. Benimle uğraşıyor ama ne de olsa seveyim ya. Keratayı valla. Şöyle kıralım ya. Evet arkadaşlar şöyle dolduralım hemen ya. Şöyle tak tak tak. Keşke hep game mode'da kalsam ya valla. Ne güzel. Her şey çok kolay. Uçabiliyorum. Zıplayabiliyorum. Survivor'da her şey zor arkadaşlar. Şunları kıralım. Şöyle dolduralım. Evet arkadaşlar tabanı da yaptım şöyle. Evimiz bu kadar. Dışından böyle yaptım. Tabii iyi değil de ama olsun. Yine bir gideri var arkadaşlar. Şöyle görün, arkası zaten böyle. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Hadi ben gidiyorum. Of ya bugün de tarla topluyorum ya. Buğdaylarımı topluyorum arkadaşlar artık. Şöyle toplayalım. Bugün aklımda fırın açmak var. İnşallah fırın açabilirim. Çünkü ben fas fakirim. Şöyle şuradaki tarlaları da toplayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz buradaki dedemin tarlası. Şurası da benim tarlam. Dedemden para alıp tarla ektim. Şöyle evet topladım arkadaşlar. 28 tane buğdayım var. Hemen burayı da toplayayım. Şöyle hemen toplayalım arkadaşlar. Oo. Vallahi buğdaylar da güzel olmuş ha. Çok güzel ekmek olur bunlardan. Yine dedemden artan parayla bir tane arsa alacağım. Oraya da geçimimi sağlamak için ekmek fırını açacağım. Şöyle toplayalım.
Oo, 64 tane oldu. Oo, 30 tane daha oldu. Şunları ekeriz arkadaşlar. Şöyle alalım şunları. Şurada da var. Hemen şuraya ekelim. Yeni buğdaylar gelsin çünkü. Şöyle ekelim hızlıca. Tak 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 tak. Tarlamız da çok verimliymiş arkadaşlar ya. Ben böyle beklemiyordum. Vallahi dedemin tarlasından daha verimli. Dedem kıskanabilir. Çünkü ben yetiştirdim arkadaşlar. Çünkü ben has fakirim. Şöyle şöyle hemen. Bunlar büyür arkadaşlar. Bir iki güne büyür ya. Hızlı büyüyor arkadaşlar. Bizim topraklar verimli olduğundan. Verimsiz olsa hiç olmaz. Şöyle hemen. Bitti. Evet, bu tarlamız bitti. O tarlayı sonra yaparım. Dedemde de tarla vardı da. Dedem hasta olmuş arkadaşlar. Ondan tarlalarına artık ben bakıyorum. Yani paraları da ben alıyorum. Şöyle hemen gidelim. Burada oduncu abi vardı hemen solda. Ondan yine bir taş filan alırız. Malzeme alırız. Şöyle gidelim. Oo, Mahmutlar var arkadaşlar. Anam, Mahmut ne yapmışım buraya ya?
Anne ben bir şey yapmadım la, bu böyleydi.
Tamam Mahmut, hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz.
Hah, şöyle gidelim arkadaşlar. Bu ne la böyle? Dedemize gidelim ya. Oo, dedemin buğdayları çok güzel. Bir toplayalım ya. Dedeme gerek yok. Dedem çok zengin zaten. Ben fakirim. Evet, şöyle toplayalım. Dedemiz bize para vermiyor ya. Allah'tan biraz para verdi. Şöyle selam verelim. Dede ne yapıyorsun?
İyiyim evlat, sen ne yapıyorsun?
Dede ben de iyiyim ya. Ekmek fırını açacağım da ondan buğdaylarını topladım. Sen hem de hastaydın. Ben topladım. Ben gidip satacağım bunları, ekmeğe dönüştüreceğim.
Tamam evlat, hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Dedemizden de aldık vallahi buğdayları. Şöyle paramız da var zaten. Bu kadar para yeter ya. Zaten verimsiz toprak alacağız arkadaşlar. Oraya tek iş olacak. Dükkanımız olacak. Geçimimizi böyle sağlayacağız. Şöyle gidelim. Heh, şurada bir satılık yer var da. Onu alalım. Mahmut ne yapıyorsun?
Anne iyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim. Ben bir arsa almak istiyorum da bura ne kadar?
Anne 2 tane 64 lira versen yeter.
Anne tamam la, hemen vereyim şöyle. Şuradan atayım arkadaşlar. 2 tane 64 lira mı? Tamam mı Mahmut?
Tamam tamam.
Artık kırıyorum Mahmut. Artık benim buram. Allah'ım, satılık değil. Tabii bir 100 milyon lira verirseniz satarım yani size. Sıkıntı yok. Şöyle kapısı da varmış. Zaten buraya küçük bir şey yapacağım ya. Ekmek fırını olacak. Şöyle gidelim. Oduncu abiden para verip taş alalım. Çünkü biliyorsunuz taşla daha güzel pişer ekmek. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Abi bana şey lazım ya. Taş lazım da. Taş var mı sende?
Var var kardeş. Şu sandıkta olması lazım. Madenci getirdi bana.
Tamam tamam, şöyle bakalım. Aa, varmış. Ne kadar istiyorsun?
Valla 3 tane 64 lira versen yeter oğlum.
Tamam tamam, hemen şöyle atayım şu eşyaları da alalım. 1, 2, 3. Hadi attım. Şöyle alıyorum hemen şunları hepsini. Hepsini alalım arkadaşlar. O kadar para verdik ya, Allah Allah.
Şunları alalım. Bir tane tabela da vardır. Ekmek fırını yazarız. Görüşürüz abi.
Görüşürüz görüşürüz.
Hadi şöyle gidelim arkadaşlar. Aldık vallahi kırık taştan. Şeyleri kıralım. Baltamız yok ama. Kırsak mı ya? Kıralım ya. Ama yavaş kıracak. Çubuğumuz yok mu? Odunumuz da yokmuş ya. Şöyle kıralım. Buradan hemen ya da sonra kırarım arkadaşlar onu ya. Vallahi üşendim şu an. <laughs> Bir blok şey olsun. Zaten masa falan koyarız ya ileride. Adamlar yer bir şeyler. Şöyle. Oh vallahi güzel oluyor ha. Cam yapmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten bu dükkan olduğundan cama gerek yok bence. Zaten fırın olacak yani. Camları ne yapsınlar? Önü açık olur zaten. Oradan veririz ekmekleri. Taşımız bitti, hemen şöyle bir taş alalım. Çatıyı nasıl yapsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Düz mü çeksek? Yoksa şey mi yapalım? Normal mi olsun? Şunları kıralım ya. Çok yüksek olmasın. Bir sette şunları kırmamız lazım ya. Şu evden balta alıp hemen geleyim. Şöyle kıralım. Tamam, o buralar artık gerekmez. Şöyle hemen şuradan şöyle bir yer yapalım. İki tane boşluk mu olsun? Bir, iki blok olsun. Direkt buradan kapatalım arkadaşlar. Açık olsun, ferah olsun biraz da. Şu yandan girmek istiyorum. Şuraya bir kapı yapmak istiyorum. Şunları hemen kıralım ya. Bunlar ne böyle? Tamam. Şuraya bence iki tane kapı yapalım şöyle. Hemen yandan girelim. Evet, böyle bir kapı yaptık arkadaşlar. Şu tepeyi şöyle kapatalım ya. Yarım blokla. Aynen, yarım blok daha ferah olur içerisi. Kıralım. Şuradan şöyle. Güzel oluyor ya vallahi kırık taştan. Hem ısıyı da tutar arkadaşlar şey. Kırık taşlar. Hem sıcak olur, ekmekler daha iyi olur. İleride fırın alırız arkadaşlar. Şu an biraz maddi zorluklar çekiyorum. Şu an kapalı olacak. Yarın da şey yapalım arkadaşlar. İçine eşya alalım, fırın alalım. Ne bileyim. İşte anladınız siz ya. Sonra şurayı böyle mi çeksek? Yok ya, burayı böyle kıralım ya. Direkt şey yapacağım. Taş mı yapsak? Taş yapalım ya. Zaten fakiriz arkadaşlar. Blok seçme şansımız da yok. Paramız az. Şöyle kırdık. Şuradan hemen bu yarım bloklardan kullanalım ya. Altımız boş kalsın. İnşallah yere çökmez. Böyle kapattık. Ha, burayı da böyle yapalım. Taşımız bitti. Taşımızı şuradan aldık. Şöyle. Allah güzel oldu arkadaşlar. Şunu kıralım hemen. Heh, Allah güzel oldu. Hemen şuraya da bir ekmek fırını yazalım. Şuraya hemen bir ekmek fırın diye. Ekmek fırını. Evet arkadaşlar, yazdım ekmek fırını diye. Çok güzel oldu ya bence, baksana. Nasıl oldu Mahmut?
Anne vallahi köye çok güzel oldu ya. İnşallah ekmek satmaya başlarsın.
İnşallah Mahmut, inşallah. Vallahi ben de beğendim ya. Şu tarlalarımızı topladık mı? Şurayı da ekelim arkadaşlar. Çünkü o kadar fırın yaptık. Satış yapmamız lazım arkadaşlar. Yoksa nasıl paraya kazanacağım? Şöyle. Şurayı da bir çapalayalım ya. Hemen şey olmuş, bozulmuş.
Şunları. Oh, Allah güzel oldu ha. Burayı da ektik. Burası zaten ekmiş. Oo, büyümeye başlamış. Güzel güzel. Dedemin tarlasını da ekeyim ya. Dedem sevinsin. Oradan o kadar şey alıyoruz yani. Verim alıyoruz. Boş bırakmak olmaz. Allah çok hızlı lan bu motor. Anam nasıl gidiyor? Şöyle. Uuu. Anam anam. Dur tarlaya gir. La, tarlaya gireceğiz. Dur dur ha. Şöyle ekelim. Oh Allah çok güzel oldu ha. Ha. Oh oh oh. Dedemin tarlasını da ektik valla. Dedem sevinecek. Öyle. Aa, buğdayım bitti. Buğdayım var mı? Aa, varmış. Oo, baya da buğday toplamışız ha. Baya ekmek çıkar arkadaşlar bundan. Arkadaşlar kanalımız yeni olduğundan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah desteklerinize ihtiyacım var. Şöyle gidelim. Burayı da yaptık. Şu çitleri kıralım arkadaşlar. Böyle çitleri kıralım ya. Ne yapacağız çitleri? Çite gerek yok. Bunları gideriz depolayalım arkadaşlar. İleride belki başka yerlerde kullanırız ya. Ne bileyim bir hayvan şey olur. Ahırı olur. Yani oralarda kullanırız. Şöyle motorumuza binelim. Eve gidelim arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Bay bay. Hadi görüşürüz. <laughs> Allah Allah, alarm çaldı Allah. Ne oldu arkadaşlar ya? Şöyle bir uyanayım. Oy oy. Alarm çaldı ya. Telefonu da kapatayım şöyle. Oh tamam. Gideyim de şu sandıktan alayım fırınları da. Merhaba ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar geçen fırın yapmıştık. Onun içini düzeceğim. Aldım böyle şeylerim var. Fırınım var. Gideyim içini düzeyim ve ekmek satayım. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Burası bizim fidancımızdı. Şöyle gidelim. Evet, buraya ekmek fırını arkadaşlar. Şöyle girelim hemen. Şuraya ben hemen bırakalım bunları arkadaşlar. Zaten çok aldım ya bunları da. Ekmek fırını arkadaşlar. Hızlı üretim, hızlı. Evet böyle koyduk. İçlerine kömürleri bırakalım bence ya. Şöyle bırakalım bir 10'ar tane ya. Yeter bu kadar. Zaten iki fırını çalıştıralım ya. Hepsini çalıştırmaya gerek var mı ki? Bir üst sıra çalıştıralım, sonra yoğun olursa öyle çalıştırırız. Bunları koydum. Bunları da koyalım. 10'ar tane yeter. 10 tane ekmek olur arkadaşlar. Öyle. Ha. Şöyle yaptık arkadaşlar. Kapımız yok ya. Bir kapı almamız lazım. Bari gideyim şu oduncudan odun kırayım da. Bir şey alalım. Kapı yapalım odundan. Şöyle gidelim. Şu oduncudan bakmayayım da hiç şuradan bakayım. Bunda bir şey yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abi ben senin ormanına girip şey alacağım da odun alacağım, odun kıracağım kapı yapmak için.
Gir evlat gir, sıkıntı değil.
Tamam abi ben gidiyorum şöyle. Hemen gidelim şöyle. Kıralım bunları ya.
Ay ormanı da geniş arkadaşlar. Çok şeyi var ya orman. Böyle şöyle hemen şunu çevirelim. Burada bir çalışma masası yapalım ya. Hemen koyalım. Bir tane balta yapayım. Hemen hızlı kırayım arkadaşlar. Yoksa çok yavaş kırıyor böyle. Böyle. Ha, Allah bayağı kırdık ha. Böyle alalım. Şunları çevirelim. 12 tane oldu. Bir tane çubuk yapsak. Bir tane şöyle bir balta yapalım. Evet, baltayı yaptık. Şöyle. Bu balta çalışmıyormuş ya. Bozuk çıktı arkadaşlar. Yapamamışız. Şöyle biz elle kıralım en iyisi. Şöyle kırıyorum. Aha, nereye gitti? Burada. Hemen şunları dönüştürüp bunlar yeter bence ya. Aa, 3 tane kapı verdi. Çok verdi bence. Şöyle gideyim arkadaşlar. Gideyim o kapıları da koyalım. Hiç kimse girmesin yani. Biz girelim. Hem de soğuk olur yani. Kapılar falan kapalı. Şöyle gidelim. Allah güzel yaptık ha vallahi şeyde. Fırını da bir tane de kapı kaldık. Başka yere tık takarız. Ekmek fırınımız çok güzel bence. Şöyle gideyim böyle şey toplayayım arkadaşlar. Ne onun adı? Buğday toplayayım da ekmeği yapmaya başlayalım. Şöyle hemen o Allah tohum dolu ya. Şöyle bayağı oldu. 12 tane oldu. Oo, çok hızlı kırıyorum arkadaşlar ya. Bu serilik nedir? Şöyle hemen ekelim de hemen büyüsün. Bayağı ekmek yapalım. Çünkü tek fırın biziz arkadaşlar. Köylüler gidiyor dışarıdan alıyor. Artık benim ekmeğimi alırlar. Çünkü o yakın çünkü yani. O kadar benzin parasıdır, traktörle gitmek. Masraf arkadaşlar. Ben de ucuza satacağım ben ekmeği. Ben ekmeği 1 liradan satacağım arkadaşlar. Eski fiyat. Herkes alsın diye. Pahalıya satmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle o Allah bayağı da oldu ha. 64 o 30 tane daha oldu. Burayı da hemen ekelim arkadaşlar. Şöyle hemen bunlar yetişsin. Buraya da kaçmış bak ya. Gelin lan. Gelsenize. Heh, aldım. Anam giremiyorum. Hemen kapıya gidelim. Şöyle girelim. Oo, bayağı varmış ya. Benim yerler de bayağı büyük arkadaşlar. Verimli. Hemen oluyor buğday. Bir tane yerim vardı. Dedemin yeri. Orada mesela buğday çok geç oluyor arkadaşlar ya. Neden böyle sizce? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Ben bilmiyorum çünkü neden böyle olduğunu. Şöyle şunları da toplayalım da. Hep bunlar para arkadaşlar. Şöyle. Baya buğday gidiyor buraya ya. Tohum gitti baya.
Şöyle gidelim. Bence ekmekleri ısıtalım arkadaşlar. Hemen bir sıcak sıcak hem ekmek yeriz arkadaşlar. Şöyle gidelim hemen. Şunlara bir 10 tane koyalım şuraya. 10 tane koyduk. Bu ısınmaya başladı mı? Niye başlamadı arkadaşlar ya? Allah Allah. Isınmıyor arkadaşlar. Fırınlar bozuk galiba. Arkadaşlar hiç gerek yokmuş ya bu fırınlara koymaya. Ben pişiririz zannettim ama çalışma masasında oluyor. Şuraya hemen bir çalışma masası yapalım arkadaşlar. Bunları alayım bir tane.